Merhaba Cem. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Kıpırdamadı bile İmparator Hazretleri.
Tanıştırayım. Hukuk danışmanımız Recai Bey.
Memnun olduk efendim.
Ben de.
Evet Cem. Sizi dinleyelim önce.
Olur dede. Bilmiyorum siz ne yaptınız da biz bazı kararlar aldık baba.
Baba yok, burada baba yok. Senin baban değilim ben.
Tamam, tamam. Tamam, baba yok.
Evet, iş adamı gibi konuşalım.
Peki, iş adamı gibi. Cem Bey, Şevket Bey, Sezai Bey...
Recai efendim.
Önemli olan burada konuşma tarzımız efendim. Ha Recai ha Sezai, ne fark eder?
<laughs> Özür dilerim efendim.
Sadede gelelim.
Özür dilerim, çok özür dilerim. Siz bana bakmayın. Ne konuşuyorsanız konuşun. Konuşun, konuşun. Ç- Çok özür dilerim. Buyurun. Buyur beyim.
Bizim hesaplarda bir yanlışlık yok değil mi Ergun?
Olur mu Şevket Bey?
Ha, sonra başım belaya girmesin üç kuruş için bu miras yediğiyle.
Abi.
Dürtüp durma beni. Alnım açık, hesabım ortada.
He ya, nedir? Benim patronum ölü soyucusu mu?
Abbas, sen karışma.
Çık dışarı Abbas.
Hayır, niye çıksın? Yalan mı söylüyor adam? Ölü soyucusu muyuz?
Abi kimse sana böyle bir şey söylemedi ki.
Bırak beni Şükrü. İşte ölü soyucuları. Miras yedi, son imparator.
Abi bırak, dur.
Şevket, gelmeyeyim yanına. Terbiyeli konuş.
Alnımız açık bizim. Kimsenin hakkını yemiş değiliz.
Ah, pardon.
Pardon. Bırak beni.
Anne merhaba.
Merhaba. Güzel hep güzel.
Çok çişim var.
Eve kadar saklamasana şunu oğlum.
Anne ne yapayım, hep burada geliyor.
Pavlov'un köpeği gibi şartlı refleks.
Ha anne karnım da çok aç.
Tabii değişmez. Yaparız bir şeyler.
Şöyle çıtır ekmek, arasına kaşar peynir falan.
Çıtır ekmek yok.
Yapma be anne.
Al o zaman.
Alırım vallahi.
Şu çantanı da al.
Tamam anne bir dakika.
Al paraları. Ne oldu tarih yazılısı?
Anne bomba. En az sekiz alırım.
Öpeceğim. Hadi.
Hoş geldim. Anneciğim bu senin.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil anneciğim. Öpeceğim.
Öp. Niye bu kadar erken geldin?
Sana yardıma geldim anneciğim.
Yemek mi pişireceksin?
Pişiremez miyim?
Pişirebilirsin. Buyur, mutfak senin. Ben de biraz tiyatro miyatro gezeyim.
Gez anneciğim, sen bana bırak o işleri.
Bana bak, ne oluyor? Bu da yeni.